Hadi alın.
Bayan Santos? Bu Arjun da kim? Bayan Kamla isim töreni davetiyesini öyle yazmış.
Arjun benim torunum. Yarın isim törenini yapıyoruz. Bütün Hanuman Caddesi davetli. Bir aile hariç.
Ama Kamla senin torununun adı Kana değil mi?
Onun adı diğer evdeyken öyleydi, anladın mı? Artık bizim evimize geldi. Biz hangi ismi beğenirsek ismi o olacak. Ailemiz adını koyacak. İşte ben de torunumun adını Arjun koydum.
Kamla. Kamla? Güzel bir isimmiş. Kana'yı neden getirmedin? Nerede Kana? Arjun? Onu göremedim. Nerede?
Çocuk getirecek yer mi hiç burası? Kim bilir kimin nazarı değer ona?
Kamla. Bak. Bunları Kana'ya aldım. Yani Arjun'a aldım. Arjun'a ver bunları. Çok seviyor.
Bu şekerleri siz kendi torununuza verin. Torunumun dişlerini çürütmek istemiyorum. Ayrıca evle birlikte torunumun zevki de değişti. Tamam mı?
Sandiya, eline ne oldu? Sen ne zamandır elini kaşıyorsun böyle?
Bilmiyorum Suraj. Ellerim çok kaşınıyor.
Hadi gelinler. Şimdi herkes sırayla eşiyle birlikte salıncağa otursun. Hadi.
Anne, o zaman söylesene. İlk hangimiz oturacağız?
Önce büyükler başlar Emily. Öncelikle annemle babam oturacak.
Hayır gelin. Biz sonra otururuz. Önce sen ve Suraj oturun, olur mu? Hadi başlayın hemen. Hadi gelin. En azından tören bitinceye kadar elini kaşımayı bırak.
Hadi.
Suraç abi. Bir dakika durun. Salıncağı oynatmayın.
Ne oldu Emine gelin?
Anne, herkes bir şey unuttu. Salıncağa oturmadan önce birbirinize şiir okumanız gerekiyor.
Doğru, evet.
Emily, ben ona hazırlık yapmadım. O yüzden bunu yapamam ben.
Hayır, öyle olmaz Suraç abi. Töreni yapmak gerekir. Hadi hadi, söylesenize.
Anne, abime başlamasını söylesene.
Oğlum, törendir. Uğur getirir. Hadi, başla oğlum.
Yüzünden gülümseme hiç eksik olmasın. Gözlerin gözyaşı görmesin. Her hayalin gerçek olsun Sandiya. Hiçbir hayalin eksik kalmasın.
Vay canına abi. Sen de tam şair çıktın.
Ah. Sandiya gelin. Şimdi sıra sende.
Sandiya, neyi düşünüyorsun? Sınava falan girmiyorsun. Hem ayrıca Suraç da sallanmak için sabırsızlanıyor. Hemen bir şeyler söyle.
Hayalim, hayatım, gecem gündüzüm sensin. Herkesin bildiği ismim sana aittir. Aramıza asla biri giremez. Ömrümün sonuna dek seninle olacağım.
Aa.
Ah. Ah. Şuna bak Sandiya gelin. Suraj'ı ömrünün sonuna dek kocanı ilan ettin. <laughs> Aranızda öyle bir aşk var ki ikinizin arasına girmeye kimse cüret edemez.
Rangilo Savan आयो, सुरीलो सावण आयो, आयो आयो तीज त्योहार।
Yenge. Sandiya yenge.
Ne oldu Çaturi?
Ne oldu?
Sandiya.
Bu fotoğraf oraya nasıl gelmiş?
Çaturi? Ne oldu? Ne fotoğrafı?
Hanımım. Hanımım. Rajkumar'ın fotoğrafı hanımım.
Rajkumar'ın fotoğrafı mı?
Çaturi sakin ol.
Anne.
Uğursuzluk bu. Ben çok korkuyorum oğlum. Bu fotoğraf buraya nasıl gelebilir?
Anne dinle. Bu eski bir fotoğraf. Çaturi çekmişti. Rajkumar bizim dükkanda çalışıyordu.
Ama bu fotoğraf buraya nasıl gelir oğlum?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.